Sizce bir hukukçu olarak e, ne söylersiniz, ne öngörüyorsunuz?
Şimdi demin Anayasa Komisyonu Başkanı da söylediği gibi henüz net bir şey olmamasına rağmen basına intikal ettiği kadarıyla şu başlıklar var.
Hı hı.
Bir defa e, Hakimle Savcılar Yüksek Kurulu'nun e, terkibi veya bünyesi değişecek.
Hı hı.
E, şu anda yedi kişide meydana gelen bir kurul.
Hı hı.
Daha evvel e, bin dokuz yüz altmış bir Anayasası'yla bünyemize girmiş, hukuk bünyemize girmiş bir şey.
Hı hı.
on sekiz üyeydi. Daha sonra on bir üyeye indi. Burada can alıcı nokta, belirtilmesi gereken nokta, Hakim ve Savcı Yüksek Kurulu Başkanı Vekili sanıyorum.
Hı hı.
Yani meclisten üye seçilirse bünyemiz bozulur veya biz vesayet altına gireriz gibi bir değerlendirme doğru değil. Çünkü bin dokuz yüz altmış bir Anayasası'nın orijinal şeklinde de meclisten üye seçiliyordu. O zaman on sekiz üyeydi.
Hı hı.
Daha sonra on bir üyeye indi. Yani meclisin üye seçmesi o kurulun bünyesini siyasileştirmez. Çünkü meclis kendi içinden parlamento üyesi göndermiyor.
Hı hı.
Yine hakimlerden gönderiyor.
Hı hı.
İkinci bir değişiklik Anayasa Mahkemesi ile ilgili.
Evet.
Onun da e, üye sayısı şu anda e, on bir. Daha evvel on beşti bin dokuz yüz altmış bir Anayasası'nda. Ve meclis yine üye seçiyordu oraya.
Hı hı.
Üçte bir Danıştay, Yargıtay ve meclis tarafından seçiliyordu. Yine meclis üyesi değil fakat e, hakimlik statüsünde olan, belli özellikleri olan kimseler. Bir üçüncü nokta, e, on beşinci madde, bu ikide bir konuşuluyor, zaman zaman ortaya çıkıyor.
on beşinci madde üzerinde de duruldu.
Bu son e, bu iki bin dokuz yılının Temmuz ayında da konuşulduydu. E, Başbakanımız dedi ki bizim gündemimizde böyle bir şey yok.
Ne olur mesela? Hı hı.
Bence efendim bunun değiştirilmesi veya kaldırılmasının pratik bir faydası yok. Hı. Sebebi şu, şu. Şimdi e, aradan bir otuz yıl geçmiş. Bir defa bir zaman aş var.
Zaman aşımı olur, var.
Tabii yirmi yıldan fazla bir süre geçmiş. İkincisi, e, o kadar zor ki bu kişilerin o zaman şu veya bu sebeple hukuk veya ceza davası ile ilgili e, hakim önüne çıkaracak kişilerin belgelerin toplanması, mahkeme önüne çıkarılması, tespiti çok çok zor. Pratik bir fayda da görmüyorum ben.
Hı hı.
Bu sözlerim darbe iyidir, yapılsın falan.